Evet, ekonomik krizlerdeki serimize şimdi de marka kısmından bakalım. Markalar aslında bu kriz dönemlerini bir avantaja çevirmek için neler yapmalı? Hadi başlayalım. Öncelikle sen marka mısın yoksa müdahaleci misin? Marka olmak bir logo taşımak değil, bir iz bırakmaktır. Ama kriz gelince bazı markalar sanki kendi sesinden şüphe eder oldu. Oysa unutulmamalı, kriz sesi kısma dönemi değil, sesi doğru kullanma zamanıdır. Bugün markalar fikir istemiyor. Kopya garantiler peşindeler. Toplantılara ajans bize neler getirecek diye değil, neleri getirmesin diye geliyorlar. Fikir önerilmeden yasaklanan kelimeler listesi var. Yönetim sevmez denilerek çizilen alanlar. Ajans daha sunum yapmadan sınırları çekiliyor. Ajansın getirdiği her öneri bir revizeyle doğramaya mahkum ediliyor. Çünkü karar veren kişi cesaret değil pozisyon korumak istiyor. Markalar dikkat! Ajansınız sizin rasyonel sunum panonuz değil. O yaratıcılar fikrinizi taşımaz. Fikrinizi doğurur. Ve bazen en doğru fikir sizi en çok rahatsız eden olabilir. Ama rahatsız eden fikir hareket ettirir. Kırpılmış fikir ise sadece bütçe yakar. Marka olmak konfor alanında oturmak değil, tüketicinin zihnine gitmeyi göze almaktır. Ve ne yazık ki o yol dikenlidir. Ajansa güvenmiyorsanız sadece brief atmayın. Ajansı değiştirin gitsin. Ama ajansa güveniyorsanız o zaman o revize e-mailini atmadan önce bir kez daha düşünün. Gerçekten bu fikir yanlış mı yoksa sadece size fazla cesur mu geliyor? Bir laf vardı. Araya böyle laflar sokup durmak da güzel oluyor. Bir marka ne söylerse söylesin, insanlar ne hissettirdiğini hatırlar. Evet. Çünkü karşı tarafta ne hissettirdiğimiz akılda kalan tek şey oluyor. Yani mesele metin değil, duruştur. Mesele laf kalabalığı değil, çıtayı nereye koyduğunuzdur. Kriz döneminde yaratıcılığı bastırmak bir yangında suyu kısmaya benzer. Marka ancak yandığını fark ettiğinde ajansa seslenmeye başlar. Ama o zaman da çok geç olur. Yaratıcılık bütçeyle ölçülmez. Ama bütçesiz bıraktığın bir fikir büyüyemez. Marka olmak bütçeyi akıllı kullanmak değil, cesareti doğru harcamaktır. Ajansa bizi şaşırtın diyorsun ama sunum sonunda şaşırmak istemiyorsun, farklı olsun diyorsun. Ama farklılık gelince panikliyorsun. Peki sence gerçekten cesur musun? Yoksa bu da bir slayda yazan boş bir mısra mı? Unutma, marka kendine inandığı kadar büyür. Yani marka olmanın ilk şartı inançtır. İnandığın fikre yatırım yaparsın. Gerekirse 3 toplantı kaybedersin ama kimliğini kaybetmezsin. Bugün birçok marka kendisini yaratıcı fikirlerin katili ilan etti bile. Daha sonra bakalım, yönetime uymaz, tüketici anlamaz gibi bahanelerle cesur fikirleri arka odaya kilitliyorlar. Ama bilmezler, Ki o fikirler gün gelir başka bir markada doğar ve onlara pazar kaybettirir. Kısaca söyleyelim ve bitirelim. Eğer markaysan bir duruşun olmalı ve risk almalısın. Halkın diline karışmalısın. Gerektiğinde konfor alanından çıkmalısın. Yoksa ne mi olur? Bir kampanya yaparsın, bir hafta sonu, bir hafta geçer, sonra unutulur. Ama o cesur fikirler sadece sektörde değil, zihinlerde yaşar. Ve unutma, cesur fikir korkak marka istemez. Özellikle de kriz zamanlarında.